Kalp, bedi sanatlarındandır. Bir kelimedeki harflerin yerlerini değiştirmek fakat başka bir harf ilave etmemek şartıyla başka ve manalı bir kelime çıkarmaktır. Çıkarılan kelimeye maklub denilir. Ateş şitada sevgilidir halkı aleme ve emeli kaha düşenler elemi haka düşer mısralarındaki eski harflerle ateş ve şita, emel ve elem, kah ve hak kelimeleri gibi. Eski bediciler kalbi de cinas kabilinden sayarlardı. Harflerin yerleri aşağıdan yukarıya doğru ve bir intizam ile değişmek, daha doğrusu kelime sonundan evveline doğru okunmak üzere başka ve manalı kelime çıkarsa o kalbe muntazam denilir ve ateş şitada sevgilidir halkı aleme mısraındaki ateş ve şita kelimeleri gibi ki ikisi de sondan öne doğru okunacak olursa yine ateş ve şita kelimeleri çıkar. Kalbi muntazama cinası maklub diyenler, cinası maklubu da mücennah ve müstevi diye ikiye taksim edenler de vardır. Maklubi mücennah, bir kelimenin aslı ile maklubunun bir fıkra yahut bir mısra veyahut bir beytin evveliyle sonunda bulunmasıdır. Lami'nin meşhur kasidesindeki Mur gibi emrine kılmış itaat halkı Rum, Rum oluptur nitekim Musa'ya ey şeyh sihri mar beytindeki mur ile Rum ve ram ile mar kelimeleri birer maklub-i mücennahtır. Buna mücennah denilmesi de asıl kelime ile maklubun iki tarafta birer kanat gibi olmasındandır. Maklub-i müstevi ise alt üst edilişinden yine aynı zuhur eden kelimelerdir. Tegayyür gelse de kaim pederse dahlü irada, masarifte tegayyür gelmez asla kalbi damada beytindeki damat kelimesi gibi ki ne tarafından okunsa aynı kelime zuhur eder. Eskilerden işi gücü olmayanlar, boş yere kafa yormaktan çekinmeyenler, maklub-ü müstevi olacak mısralar ve beyitler tanzimiyle de uğraşmışlardır. Bilmem hangi Fars şairinin Şev hemrehi bülbül bellebi her mehveş mısraı ile Edirneli Nazmi'nin Hoş kemalin heme kelamın şu aşinayı lealiyi inşa beytinde olduğu gibi.
Bazı harflerinin yerleri değişmesiyle başka mana ifade eden kelimelere kalbi baz yahut kalbi muvec derler. Yine Lami'nin dahleder huldi berine kasrının her safhası, raks urur havzun içinde mihrü meh subhu mesa beytindeki dahl ile huld ve kasr ile raks kelimelerinde olduğu gibi. Cinas bahsinde söylenildiği veçhile Latin harfleriyle yazılan yazıda bu gibi kelimelerin cinas veya maklub olabilmesi mümkün değildir veya pek güçtür. Meğer ki imla harfleri bırakılıp okunan harflere ehemmiyet verile veya bir tesadüf ola.